Denizden yeni mi çıkmıştı neydi? Saçları, dudakları, deniz koktu sabaha kadar. Yükselip alçalan göğsü deniz gibiydi. Yoksuldu biliyorum ama boyuna da yoksulluk söz edilmez ya. Kulağımın dibinde yavaş yavaş aşk türküleri söyledi. Neler görmüş, neler öğrenmişti kim bilir denizle boğaz boğaza geçen hayatında. Ağ yamamak, ağ atmak, ağ toplamak, olta yapmak, yem çıkarmak, kayık temizlemek. Dikenli balıkları hatırlatmak için elleri ellerime değdi. O gece gördüm. Onun gözlerinde gördüm. Gün ne güzel doğarmış meğer açık denizde. Onun saçları öğretti bana dalgayı. Çalkandım durdum rüyalar içinde. Orhan Veli Kanık.